Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar herkese. Hayırlı günler, hayırlı işler. Evet dostlar, bugün şöyle geldik. Lastikleri tekrardan değiştiriyorum ben arkadaşlar. Diğer lastikler hiç hoşuma gitmedi. Araba hiç yola gitmiyor o lastiklerle. Ee, yani tırda kullanılacak bir lastik değil bunlar. Kullanırsak da e, sıkıntı yaratacak. Hem mazot yakıtı e, yakması artıyor arabanın, hem de arabayı yoruyor arkadaşlar. Bu yüzden şöyle, niye ısınmış bu? Diskler, diskler ısınmış arkadaşlar biraz. Evet, şöyle aracımız Kirko'da arkadaşlar. Lastikleri şuradan doğru geçeyim la. Size bir macera açtı. Arabanın altından geçmeceler. Bu lastikleri takıyoruz arkadaşlar. Bunları ben diş açtırdıydım. Şu ikisi e, dişli, şunlar biraz dişsiz. Bunları ters düz yapıyoruz. Volkan kardeşim lastik değiştirip duruyor buralarda. Baksana adam ya. Evet arkadaşlar, e, çıkardığımız, taktığımız lastikler bir tur attıktan sonra çıkarıyoruz bunları. Niye? Kardeşim bunlarla ben Sibirya'ya gitmeyeceğim ki ya. Öyle bir kar yok ki ya. Sanki Sibirya'ya gideceğiz gibi adam lastik kaplatmış bize ya. Baksana buraya sen. Bizim birader, biz ilk tırı aldığımız sene arkadaşlar şeye çalıştıydık, Erzurum'a. Erzurum'a çalışırken bile böyle lastik kaplatmadıydık ya. Ama o zamanki lastiklerimiz de dişçi, dişliydi. O zaman işte işin inceliğini bilmediğimizden dolayı araba çok mazot yakıyor diyorduk biz. Lastikten de yakıyormuş. Ben bu lastiklerle bu arabada da anladım bunu hemen. Şimdi gene bir önceki lastiklerimizi takıyoruz arkadaşlar. Bunlar burada. Bunları kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, sizlere bir de lastik değişim videosu olsun arkadaşlar.
Bunları, bunları satıyorum arkadaşlar. Bunları bizim Emiceoğlu'na satacağım. Bakayım alırsa. Bunlardan bir tane de evde var ha. Volkan aynısı.
İşletmede diyordun abi, o değil değil mi?
Yok o değil. Bunların aynı dişten. Bunu da aldı mıydı ben? Lastikçi de gördüm de şeyde, Adapazarı'nda. Bu da kaplama, o da Michelin. Evet işte arkadaşlar görün, lastiğin dişlerini görün. Ilgaz'da buzun üstünde bu lastiklerle kaldım ben yani. Rezil ettim kendi kendimi bir de lastik deneyeceğim diye. Bizim birader de yarım dişli lastiğiyle vazır vazır çıktı yanımdan Mercedes ile. Adamın her şeyi tam, kornası iyi çalıyor, lastikleri iyi çıkıyor yola. Bizimki ı-ı, kaldık. Adam bir de bize kıçbaş salladı da gitti yanımızdan ya. Evet. Makine de bu arkadaşlar, bu makineyi de görün yani. Sistem gelişti, eskisi gibi değil öyle. Tokmağla çak manevriyle <laughs> kaldır endir. Ha bu Michelin lastik kimin la Volkan?
O bir abinin abi, Mehmet abi bir abi. Sıfır almış herhalde.
He, benim gibi o da eş, eş arıyor buna şimdi. Kaç lira? yirmi, yirmi altı yirmi yedi artı dediler ya.
Aynen öyle abi.
Ben benimkine eşi kaça aldıydım? on üçe aldıydım. Abi öndekine, öndekiler.
Kaç sene oldu abi? Geçen sene.
Geçen sene taktırdım. He, aynen bir, bir sene falan. Şeyde varmış bir tane, bırakmışlar ona Serhat'ta. Aşağıdaki var ya.
Evet abi.
Onda varmış bir tane, ondan aldım.
Evet arkadaşlar, işlem bu böyle. İşlem böyle. Benim bu lastikler iyiymiş la. Gözüme daha iyi görünüyor şimdi. <laughs> Bunları görünce. He?
Gece söktük ya bunları.
Ha, dişliymiş la bunlar bayağı ya. Ha bunlar tamam da. Ya. Dedim ya bir tarafı dişli bir tarafı dişli. Sonra diş açtık ya en iki tane. Onlar iyi. Öbürleri biraz daha erimiş. Kenarlarını sabunluyor ki iyi kaysın diye arkadaşlar. Janta iyi geçsin diye. Gidip gelene kadar yarım lastik parası yaktık ya fazladan. Kalbim duracaktı az daha ya. İşlemler böyle. Takarken görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Lastikler değişti. Yerine takıldı. Bir tanesi de burada. Bunların dişleri aslında bayağı vardı arkadaşlar. Bu iki tanesi bayağı dişliydi. Bunlara biz sonradan şöyle yandan diş açtık. Ee, bunları dışa taktırıyorum. Öbür az diş olanları içe taktırıyorum şimdi. Yani bunlar bunlardan daha sağlıklı bence. Bunlar bunlardan daha sağlıklı bence. Oldu. Gözünü seveyim benim lastiklerin ya. Biraderin kablattığı lastikler aynı tank palet fa- fabrikasından çıkan paletler gibi ya. Tank palet fabrikasından çıkan paletler gibi aynı.
İşlerden, işlemler tamam arkadaşlar. Şimdi bak kirkoları indirecekler. Fıs fıs. Evet arkadaşlar, şimdi lastiklerimizi değiştirdik tekrardan. Şimdi buradan çıkacağım ben yavaş yavaş. Allah'ın izniyle.
Şöyle şuradan çıkayım arkadaşlar. Gene normal lastiklerimi taktırdım. Arkadaşlar şimdi ee, bu da deneme yanılma oluyor bak işte. Mesela kendi kendimize e, zarar ettiğimiz bir şey bu. Nasıl? sekiz yüz, aşağı yukarı sekiz yüz bin altı yüz lira lastik değişime para verdik. bin altı yüz lira, iki bin lira da fazla yaktık. üç bin dört bin lira zararımız var bu turda mesela. Hiç kurcalamasaydık da dursaydı hem mazot yakmayacaktık hem de lastiklerimiz aynı altında duruyor olacaktı. Bir yer değiştirip hani iki yüz dört yüz lira falan e, verirdik. Lastiklere yer değiştirdik. Denedik yani e, ama olmadı, olmadı yani. Olmadı. İnsanlar da birbirine saygı, sevgi hiçbir şey yok ki bak adama yol vermiyorlar. Aa bize vermiyorlar. Mesela döneceksin. Adam illa ben geçeceğim diye. Hadi geçin bakalım. İlla siz geçin hadi. İlla siz geçin bakalım. Heh. İlla da siz geçin bakalım hadi. Sen de gel. Sen de gel. İlla da siz geçeceğiniz yani. Biz geçmeyeceğiz hiç. Biz geçmeyelim yani hiç. Fatih gene arazi buradan. Fatih gene arazi. Kayıp. Lan nene iyi de gidiyorsun şeyle ha. Motobuzuyla. Motobuzuyla iyi de gidiyorsun ha.
Şuradan bir dönüş yapacağız. Buradan eve devam. Evet, buradan ana yola çıktık. Yavaş yavaş eve doğru devam edeceğiz arkadaşlar.
Yani öyle bir yere araba bırakıyorsun ki yani. Öyle bir yere araba bırakıyorsun ki ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun şimdilik. Hoşça kalın. Dostça kalın. Seviyorum sizleri. Bay bayınız.